Şekerparelerimiz hazır. Dilerseniz buyurun tarife geçelim. Şekerparemize başlayalım. Bunun için 150 gram oda ısısında tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 2 adet yumurta sarısı, 3 adet yumurta beyazı. Birisinin sarısını üzerine süreceğimiz için ayırdık. 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı pudra şekeri, İçine 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Şimdi dikkatli bir şekilde unumuzu koyup yoğuracağız. Şekerparemiz de tatlımız da şerbetimiz de sıcak olacak. Sıcak şerbetle sıcak fırından çıktığı gibi direkt şekerparelerimizi buluşturacağız. Gerçekten çok tarif denedim şekerpare pastane usulünde tutturabilmek için. En beğendiğim ve yıllardır yaptığım tarif bu. Sizinle de paylaşmak istedim. Deneyip beğenmiş olduğum tarifleri, mutfağımdan çıkan lezzetleri sizlerle buluşturuyorum. Sizlerin de desteklerini bekliyorum. Hamurumuzun kıvamı şekil vermeye başlıyoruz.
Yağlı kağıt sermenize gerek yok tepsinize. Zaten yağlı bir hamur olduğu için yapışmayacaktır. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Ben yuvarlak yapacağım. Siz isterseniz uzun şekilde de yapabilirsiniz. Tepsimiz yavaş yavaş doluyor. Bu şekilde elimizde yuvarlayıp yuvarlayıp koyuyoruz. Göz kararı parçalar kopartıyorum. Siz eşit olmasını isterseniz mutfak teraziniz varsa onunla eşit bir şekilde de yapabilirsiniz. 31 adet çıktı benim yaptığım ölçüden. Biraz daha küçültüp 35 adet de çıkartabilirsiniz. Bu şekilde hemen yumurta sarılarımızı sürelim. Üstlerine fındık batıracağız. Şu şekilde fındıklarımızı, fındıklar içine tam batıralım. Pişince dışarı çıktığı için fındıklarımız tatlının içinde kalsın. Şekerparelerimiz fırına gitmeye hazır. Şekerparelerimiz fırından çıktı. Sıcak sıcak buluşturuyoruz. Tüm şerbeti üzerlerine gezdirelim. Daha sonra şerbeti çekene kadar dinlenmeye bırakacağız. Son halinde sizlerle paylaşacağım. Evet, tüm şerbetimizi koyduk. Bu şekilde biraz dinlensin. Şekerparelerimiz çok güzel dinlendiler. Şerbetini de çektiler. Şimdi hemen servise hazırlayabiliriz. Şekerparemiz servise hazır. Bu şekilde hemen size içini de göstermek istiyorum. Tüm şerbeti çekti. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve o değerli yorumlarınızı bekliyorum.